Ya Resul, bugün bayram, sensiz bayram olmuyor gel. Şu gönlüm sana hayran, sensiz bayram olmuyor gel. Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım. Sensiz bayram olmuyor gel. Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım. Sensiz bayram olmuyor gel. Sen yoksun ya her bayram, ben garip, ben gariban. Bir çare kaldım ama sensiz bayram olmuyor gel. Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım. Sensiz bayram olmuyor gel. Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım. Sensiz ben çok yalnızım. Sensiz bayram olmuyor gel. Şefaat ya Resulallah.